Şimdi Erbil'de kalenin etrafında bir kapalı çarşı var. Burası Osmanlı zamanında yapılmış bir kapalı çarşı. Aynı bizim İstanbul'daki, işte Bursa'daki, Maraş'taki kapalı çarşılara benziyor. Aynı kültür. UNICEF tarafından da burası bir 5-6 sene önce galiba tekrar restore edilmiş. Şimdi bana Erbil'de en fazla gelen mesaj şuydu. Kebap Yasin diye bir yer var. Oraya gidin. Kebap Yasin de arkadaki yer. Şimdi burası çok meşhur. Bir de Necdar mıydı? Öyle bir yer daha vardı. Bunun rakibi ama en fazla bundan mesaj geldi. Burası şimdi böyle bir köşe yer. Arkaya doğru bütün dükkanlar almışlar. O kadar kalabalıktı ki burası. Dün giremedik içeri. Sonra bugün geldik. Bugün birazcık daha tenha, yani yine dolu ama birazcık daha tenha gireceğiz. Kebapçı Yasin niye bu kadar meşhur? Neden bu kadar mesaj geliyor? Birlikte göreceğiz. Şimdi biraz bahsedeyim. Ufaktan böyle bir Adanalılık olduğu için, çok fazla Adana'ya gittiğim için anlatayım. Birazcık yağlı bir kıyma kullanıyorlar. Kuzu dana karışık kullanıyorlarmış, sordum. Bu adamın işi kebap saplamak sürekli yani. Sonra biraz ocağı göstereceğim size. O da çok enteresan. Şöyle birkaç kebap saplayışı göstereyim. Ondan sonra girelim. Dikkat ettiniz mi? Kaç gram, ne kadar ölçü falan yok yani. Adam eline alıyor, artık alışmış. Hepsi böyle fazla fazla bir de. Şimdi burada şöyle bir şey var, bir durum var. Kebaplar burada saplanıyor. Burada bir motor var. Şurada salyangoz gibi bir motor. O motor buradan üflüyor ve çok yüksek ateşte pişiriyorlar kebapları. Kebapların üst yüzeyleri niye böyle dedim? Çünkü de çok yağlı olduğu için yüksek ateşte pişirmek gerekiyormuş. Üst yüzeyleri kızarırken içleri böyle sulu sulu kalıyormuş. Böyle görüyor musunuz? Salyangoz motor oradan üflüyor. Bu arada Erbil'in her yerinde bu var. Yani bu şekilde pişiriyor kebapları. Şöyle yüksek ateşte üst yüzeyi adeta böyle hani nugget'ın yüzeyi kızarır ya, öyle kızarıyor. Pişmiş kebaplarda böyle. Bakın yüzeyi böyle koyu renk oluyor. Sunumlar da bu şekilde. Biz de gidelim yemeğimizi yiyelim. Bu arada içerisi tıklım tıklım. Arka tarafı da göstereyim. Şurada bir tane yer onların, karşısı onların falan, böyle bayağı bir büyümüşler. Efendim zor da olsa böyle sıkış sıkış tıkış tıkış bir yerde kendimize yer bulduk. Ya burası çok popüler. Dışarıdan gelen turist de buraya çok geliyor. O yüzden birazcık zor. Böyle sıcak ekmek getiriyorlar sürekli.
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Dışarıda gösterdim ya size. Böyle kebabı çok yüksek ateşte pişiriyorlar. Dışı böyle adeta böyle kıtır kıtır oluyor. Hani nugget'ın dışı böyle çıtır çıtır olur ya. Aynı öyle çıtır çıtır bir şey var. Ama içi yağlı bir kıyma olduğu için içi böyle. Önce şöyle müsaadenizle. Güzel. Yani sıfır baharat var. Sıfır. Hiç baharat yok. Beğendim vallahi, güzel. Bu arada o kadar yağlı da değil yani. Hafif biraz sumak atıyorlar galiba üstüne. Hafif böyle bir sumak ekşiliği var. Bir de şöyle tavuk tadına bakacağım. Burada sumağı çok kullanıyorlar. Tavukta da var. Kötü değil bu arada. Böyle bir hafif bir ekşi bir tat var. Ama şunu söyleyeceğim. Bizim alıştığımız tavuk gibi değil buranın tavukları. Yani köy tavuğu gibi o sert olan böyle yerken böyle hani dişli derler ya, dişli böyle bir tavuk. Kebabın hakkını vermek lazım. Şöyle bir tabak geliyor. Bu arada turşuları da artık zerdeçalla mı bunun tadını böyle yapıyorlar bilmiyorum. Turşuları da böyle sarı renk yani. Müsaadenizle. Yani Erbil'de birkaç yerde yedim ben. Ama buranın kebabı güzelmiş yani. Ve tabii hiç şey yok. Yani bir sipariş alayım o kadar yoğun ki. Geliyor birisi söylüyor, bekliyorsun geliyor hemen kalkıyorsun. Bir de bundan bahsedeyim. Bu da önce için müsaadenizle. Antalya'ya gidenler, o yörükler böyle yanık dondurma, yanık süt, bir de yanık yoğurt yaparlar. Bu da yanık, çok yanık değil. Yani Antalya'daki kadar değil. Ama hafif böyle bir yanık tadı var. Bu Erbil'in yoğurdu böyleymiş yani. Böyle hafif bir yanık tadı oluyormuş. O yüzden ayranı da onunla yapıyorlar. Yani gider yani akar.
Biz devam edelim. Yemek soğumaya gelmez. Erbil'den videolara devam edeceğiz. Şimdi iki yer bana Erbil'de çok fazla böyle söylenen yerdi. Bir tanesi Kebap Yasin ve Yasin'in hemen yakınında o tarihi bir çay ocağı var. Buraya mutlaka git dediler. Ya şimdi çay ocağı ne kadar böyle meşhur olabilir bilmiyorum. Meğer şöyleymiş. Çok eskiymiş tarihi. 1800'lere dayanıyormuş. Bilmem kaçıncı kuşakmış. Gelin neymiş hikmeti beraber görelim. Böyle kapalı çarşı sokaklarının içerisinde herkesin bildiği bir çay ocağı. İşte kaçıncı kuşak bilmiyorum. Böyle gidiyor. Böyle bir çay ocağı. Vay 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 vay. Çay ocağı da böyle. Yani çok da böyle hani köz möz bekledim ama yok. Orada sıcak bir mermer var. Su kaynıyor. Böyle de bir yer. Şöyle bir yer bulup oturalım hemen. Bir çay geldi. Şimdi önce bir gelsin. Sonra şeker var. Ha, bir tane şeker var. Şimdi anlatayım. Burada söylemeniz lazım. Yani ben şekersiz içiyorum demeniz lazım. Yoksa böyle çayın dibine şekeri döküp öyle getiriyorlar. Burası böyle sürekli çay servisi yaptığı için hem şekerli hem şekersiz geliyor. Oradan da biz şekersiz olanı içtik. Şimdi içeceğim. Neymiş bu çayın kerameti anlatayım size de. Müsaadenizle. Şimdi ben şöyle genel olarak bir toparlayayım. Erbil'de neler yaptım onu anlatayım size. Bir kere Erbil'in en çok sevdiğim tarafı, en çok bir sürü yurt dışı ülkesine gittim ben. Oralarda çay bulmak, bizim damak tadımıza yakın çayı bulmak çok zordu. Ama Erbil'de nereye gidersek gidelim, nereye gidersek böyle çok güzel çaylar içtik. Bizim çayla birebir aynı mı? Hayır, ama güzel çay. Erbil hakkında bazı şeyler anlatayım. Erbil, yani bence gerçek böyle Müslümanlığı hijyen hariç Müslümanlığı yaşayan toplumlardan bir tanesi. Ne anlamda Müslümanlık? Güvene dayalı yaşama en fazla uyan benim gördüğüm şehirlerden bir tanesi. Neden? Mesela bir yere gidiyoruz. Az önceki kebapçı Yasin gibi.
Bir yere gidiyoruz, bir şey istiyoruz, bir şey yiyoruz. Adam senden para istemiyor. Sen çıkarken kasaya gidiyorsun, öyle gelip masada hesap ödeme falan yok. Gidiyorsun kasaya, istersen 50 tane kebap ye. Ben bir tane yedim dersen adam peki diyor. Mesela dönerciye gidiyorsun. Dönercide döner yiyorsun, kenarda. Çek git, hiçbir şey demiyor ve haklarını da helal ediyorlar bu şekilde. Şimdi diyeceksiniz ki bu marifet mi? Evet, bu olması gereken aslında ama başka şeyler de var. Mesela şu karşıdaki terzi dükkanı. Burada namaza giderken ya da evine giderken burada kepengi kapatmak zorunda değil. Şöyle bir tane tahta koyuyor. Kimse gelip dükkana erişmiyor. Ne bileyim yani böyle sokaklarda tezgahlar açık. Gittiğin zaman bir yerde bir şey yediğin zaman çekinmeden yiyorsun. Yani misafirperverlik çok iyi. Genel itibariyle vergi yok burada. Araçlar, elektronik cihazlar ucuz. Peki her şey mi güzel? Hayır. Tabii gelişmemiş bir yer. Savaştan çıkmış, daha toparlanamamış. Altyapısı yok. Maalesef altyapısı hiç yok. Mekanlar çok hijyenik değil. Yani çok temiz değiller. Ama mesela şu anda korona gündemi. Yani koronanın ikinci yılı. Her yerde azaldı ama burada hiç umurlarında değil yani. Kimse maske takmıyor. Taktığın zaman da böyle ya hasta mısın gözüyle bakıyorlar yani. Genel itibariyle Erbil'de çok nargile içiyorlar, onu da söyleyeyim. Nargileleri de çok güzel. Genel itibariyle Erbil'i sever miyiz? Biz Türk halkı olarak severiz. Buraya gelinir. Ama bence Erbil'e yani Türkiye'den giden değil, yurt dışına nereye gidersen git, gittiğin şehirde seni gezdirecek birisi olduğu zaman o zaman keyfine varıyorsun. Yani biz ilk gün mesela çok zorlandık. Ama ikinci gün, bugün üçüncü gün çok keyifli bir Erbil gezisi oluyor. Siz de gitmeden önce böyle bir sizi gezdirecek birisi varsa mutlu olursunuz. Erbil'e gelirseniz eğer Erbil'le ilgili bir sürü video çektim, YouTube videosu. Bunun haricinde onlara da bakabilirsiniz. Biz tarihi belki yüzlerce yıllık olan bu çayhanede Erbil videomuzu sonlandırıyoruz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ama da telefonla konuşuyor ama çok teşekkür ediyoruz yani.